Gözünüzün tam ortasında dalgalanan görüntüleriniz mi var? Veya görüntüler büyüyor, küçülüyor ya da eğiliyor mu? Bu göz hastalığı düşündüğünüzden daha yaygındır. Santral seroz retinopati gözün tam merkezindeki retina bölgesinde sıvı birikmesiyle ortaya çıkan bir sorundur. Ve çoğu kişi başlangıç belirtilerini başka bir şey sanarak aylarca geciktirir. En sık görünen belirtileri ise kısaca şunlardır. Merkezi görmede bulanıklık, yüzleri, yazıları veya detayları görmede zorlanma en belirgin işaretleridir. Görüntüde dalgalanma veya eğilme, düz çizgiler eğri görünür. Özellikle telefon ekranında hemen fark edilir. Merkezde karanlık veya gölgeli bir nokta, kişi baktığında noktanın tam ortasında gri bir alan tarif eder. Renklerin soluk ve mat görülmesi özellikle parlak renklerde çok ciddi farklar oluşturur. Büyüme veya küçülme hissi ise metamorfopsi diyoruz. Etrafınızdaki objeler olduğunda farklı boyutlarda görünür. Bu hastalığın en önemli tetikleyicileri başta stres, kortizon ilaçları, uyku düzensizliği ve gözde dolaşım bozukluklarıdır. Erken fark edilmezse retina tabakası tekrar sıvı toplayabilir ve görme kalitesi kalıcı bir şekilde etkilenebilir. Bu yüzden belirtiler ortaya çıktığında beklemek en büyük hatadır. Siz de bu belirtilerden biri bile varsa yorumlara göz yazın, sizinle iletişime geçelim.